Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni müjdeli bir haber getirdim. Dizimizin yayınlanmayan bölümü bu hafta yayınlanacak arkadaşlar. Hem de Perşembe günü bu hafta iki bölüm ardarda arda olacak. Tabii herkes bu haberi çok sevindi. İşte sizler için Yalı Çapkını setinden olan kamera arkası paylaşımlar da videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.